Evet, Londra'da bir sokak, cadde görüntüsü. Güzel, bizim Aksaray gibi. Yine büyük bir otel var. Böyle. Biraz daha turistlere hitap eden bir yapı. Bir de Londra'da böyle Ankara gazinolarını hatırlatan tarzda bisikletli gezi araçları var. İşte bu. Yani böyle ışık ışık oturup gezdiriyorlar. Sanırım artık elektriklileri de çıktı bunların ama böyle yarı köle düzeni, yarı şey. Buradan iyi para kazananlar da oluyordu, bizim arkadaşlardan anlatıyorlardı. İlginç. Gördünüz mü? Pavyon bisikleti.
Evet, gördüm.
Evet, pavyon <laughs> doğru. Ankara gazinosu diyorum ben de. Pavyon bisikletler. Bakalım. Evet, yeşil yandı Ömer Asım. Kırmızı otobüs görmekten içimiz dışımıza çıktı. Çünkü adamların otobüsü genel olarak kırmızı. Yani
Baba, öldürdükleri kölelerin kanlarıyla öldürdükleri.
Yani tabi bu yaklaşım da biraz sert oldu ama fena da değil. Neden kırmızı acaba İngiltere'deki otobüsler? Bak bu da güzel bir soru. Aa, burada bayağı eski bir otobüs var bak. Şurada. Bayağı eski.
MGM Plus yazan.
Evet, taksiler var. Neyse, sokak ortasına çok böyle çekmeyelim milleti.
Bana
Ve tabii büyük şehir olur da inşaat olmaz mı? Bu inşaat benim tahminim en az 5 yıldır böyledir İngiltere'de, Londra'da. Oo. Pavyon bisiklet merkezine gelmişiz farkında olmadan. Burası ne ya böyle?
Taksiymiş ha.
<laughs> Evet, baksana. Çok acayip. Şöyle gösterelim. Pavyon bisikletler. Burası ne? Theater. Ha, theater'dan çıkacakları avlamaya burada gelmişler. Yani tiyatro var içeride muhtemelen. Buradan çıkanları, bak bir tane geliyor. Pavyon bisikletimiz. Böyle değişik bir konsept.
Avlamak için.
Thames Nehri'ne de gelmişiz zaten. Burası da Thames Nehri'ne.
Ne nehirmiş ya. Leicester'da da nehir var dedim ben size. Nehir de nehir.
<laughs> Tamam, gidelim bakalım hadi. <laughs> Ömer Asım'ın sinirleri gerildi. Açalım bir Ankara havası şurada. Dinletelim ya.